Hepinize merhabalar arkadaşlar, Sema Oyunda kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sema Oyunda kanalımda P K X'e yeni güncelleme gelmiş. Bahar güncellemesi gelmiş herhalde. Ona bakacağız. O zaman abone olup like atırsanız video geçelim. Açılıyor oyun. Az kaldı. Oyun sesi değişmiş, böyle olmuş. Neyse işte böyle olmuş. Bu ne? Mutlu baharlar. Aa. Evet, tahmin ettim. Arkadaşlar, ben önceden girmiştim. <laughs> Merak edip oyuna. Şöyle. Ya şarj. Heh. Onun için şunları vermiş. Bar biletini inceleyeceğiz şimdi. Önce şunları bir alayım. E, buradan pek şey yapamıyorum ama. Heh. Mesela böyle paralar falan veriyormuş. Kostüme bir tam hale bakarız. Etkinlik bileti kısaymış ya. Alttakine bakalım. Daşvan, Daşvan televizyon. Tamam. Kıyafet. Bir de koltuk. Elmas falan veriyor. Tamam, iyi ya. Şimdi şu kostümün tam haline bakalım. Güzel lan. Ama gereksiz zaten almam. Onun harici pek bir şey değişmedi burada. Heh, bir de şu varmış. Aa. Niye bu kadar pahalı bunlar? Ben zaten elmasım o kadar olsa bile vermeyecektim. Çünkü ben ay kostümü var ya hani. Neydi ismini unuttum. Ay zırhı mı deniliyor ne? İşte ondan almak istiyorum. Onun için elmas biriktiriyorum şu anda. Aynen, güzel şeyler gelmiş. E, öncekinde de gelen şeyler bunlardı. Ben en asıl yani dünyayı merak ediyorum şu anda. Ve size de göstermek istiyorum. Arkadaşlar. Buraya yine ben önceki bahar güncellemesinde demiştim ki burada eskiden şey oluyordu, böyle bir e, oyun oluyordu demiştim bu ortada. Ne olmamıştı bu sefer demiştim önceki güncellemede, bahar güncellemesinde. Ama bu sefer olmuş. Yuppi! Bu oyunun en güzel kısmı bu bahar güncellemesinin yani. Robot falan değişmiş onun haricinde. Şurada çiçek var. Burada bahar güncellemesiyle ilgili olanlar ve Lolca paketiyle ilgili bir şeyler var. Şu kostüm çok güzel ya. Bir dakika. Heh. iki yüz. Hmm, iki yüz elmasmış. Elmaslar da çok pahalanmış. Bir baktım kaç lira diye de. Yani. Lena.
Ne diyorsun Lena? Merhaba ben Lena. Güçlü mü? Lan ben okumayı unuttum arkadaşlar. Ben ilkokula geri... <laughs> Güçlü meyve suları yapmak için bu dünyadan meyveleri kullanıyoruz. Birkaç meyve toplamama yardım edebilir misin? Yok. Hmm, tamam yani güzel. Güzel yani daha ne olsun diyecektim de önceki güncellemeyi hatırlıyorum. Öncekinden önceki yani. Öncekinden önceki güncelleme çok güzeldi ya. Bu sefer her şey çok sade ama yine de yani bu ortadaki şeyi koymaları iyi olmuş. O çok eğlenceli bu. Heh. İşte budur be. Bu olmazsa bahar güncellemesi olmaz bana göre. Ve eskiden bu daha yükseğe zıplıyordu arkadaşlar bu. Daha daha yükseğe zıplıyordu. Tamam, nereye gideyim? Nerede var? E. Yumurta göremi. Heh, gördüm. Biraz biraz da. Lan. Geçecekler yahu. Heh. Hayır. Lan. Aa. Heh, aldım bir tane. Daha. Daha yok mu? Evet, daha yumurta. Niye bu kadar az var yumurta? Sepet sepet yumurta. Ben niye kitap ayşeyim? Önceki videodan önceki videoda söylemiştim herhalde. Veya hatırlamıyorum işte demiştim. Neyse ben şu yumurtayı da almak istiyorum oradan. Geçecekler yavrum. Ya da tek ben mi katılmıştım yarışa? Hop. Allah. Ay, şurada da varmış. beş saat aramakla geçti. Ha? Şaka yapıyor olması. <laughs> Ortanın içinden geçtim yanlışlıkla. <clears throat> Hatta sadece değdim yani. Geçtim de değil. Nereye gönderdin beni? Gönderme beni bir yere. Dedim. Ya Allah için yarıştan atmış. Yapar tabii böyle şeyler yani. Bir zahmet yapsın. <clears throat> Yarışın ortasına nereye gideyim yani ben? Neyse hadi tamam, tekrar gireceğim yarışa. Daha nerede akşam olmuş? Tövbe estağfurullah.
Artık kimse gökkuşağı sevmiyor. Çünkü bir sebeplerden dolayı. Gökkuşağı üzgünüz, senin suçun değil biliyoruz. Dererim. Masum göz, gökkuşağını özledik. Hatta benim bir petim var. İsmi Gökkuşağı'ydı. Masum olduğu zamanlardan. Aga be. Niye bozdular ya? Neyse ben ne yapacaktım? Ha, biraz etrafı gezelim ve... Aha. Tövbe. Lan. Nereye kaçıyorsun? Kaçma. Kaçma. Oğlum gel buraya. Kırmızı şortlu. Heh, geldi. <laughs> Dört elmas. Güzel. Artık oyunda da ekonomiler değişti. Normalde iki elmas verirdi. Kaç tane onu kaydım. Ben şuna yine e, malum yerde fotoğraf çekeyim. Hep çekindiğim yerde yani. Diyemedim. Bu ne diyecek? Aziz Patrick günü mü? O. Allah Allah, ne diyorsun dayı? Tamam. Neyse ben buna hiç uğraşamayacağım. Anlamadım çünkü. Şuradan yukarı. Bir dakika, ben bahara uygun giyinmedim ki. <laughs> Şuradan direkt. Ben de bir şeyler olması lazımdı. Ha. Aa, varmış. <laughs> Yok sandım bir anda. Onun için bu kadar şaşırdım arkadaş. Tamam, sadece bu varmış zaten baharla ilgili de bende. Tamam, oldum ben. Şimdi tekrar çekinme vakti. Lık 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 lık. Hoppala anam. Allah. Fotoğraf yerini karıştırdım arkadaş. <laughs> Ya benim kadar bir üşengeç görmediniz arkadaşlar. Direkt şuradan hoplaya zıplaya gideceğim. Çünkü ben çok üşengeç bir insanım. Hop. Sadece keşke şurada bir yuvarlak görünse de yani direkt onu çeksem. Hani böyle şey bu, bu zamanı bir anı. Hani süre, sürekli gelmiyor ya ortadaki şey, onun için. Bakalım ki çıkartmalar gelmiş mi? Gelmiş. Çok tatlı şeyler gelmiş yine. Şunu kafama takayım. Hmm. Oldu oldu. Olduğu kadar oldu. Ay. <laughs> Heh. O da oradan düştü. Para gitti ama olsun. Yani dört yüz.
Arkadaşlar yine görev ceza yapayım mı? Bir daha aklıma geldi. Neden bilmiyorum. Yani görev ceza yapmamı istiyorsanız bu videonun altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Bana da video fikri olur. Em, tamam. Ay. Şimdi bir şöyle bir ben de bakayım. Vay be. Aa, ben havayı da çekeceğim. Heh. Ben niye öncekinde böyle çekmedim? Keşke böyle çekseymişim. Evet, böyle daha güzel. Happy Nation. Ne alaka bilmiyorum ama. Hadi yaparsın. Akışta paylaşabilirsin. Sen bunu başarabilirsin. Hadi be. A few moment later. <laughs> Aklıma geldi bir anda. Harbi ben dondurayım ya. Paylaştım. O zaman arkadaşlar son kez bir bakıp videoyu sonlandıralım. Etraf bu şekilde. O zaman şurada sonlandıralım. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.